Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 7 Temmuz 2024 Pazar, görüldüğü üzere saatler 18.50 dolaylarındayken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Aksa Enerji hissesi Aksen. Aksen ile ilgili detaylara geçmeden önce BIST 100 hakkında birkaç kelam edelim kısaca. BIST 100 geçtiğimiz hafta Cuma'yı, yani 5 Temmuz 2024 Cuma gününü kısmi negatif kapattı. Seans açılışında pozitifti, 10.950 puan seviyelerine kadar tırmandı ancak buradan gelen satışlarla peyderpey geri çekildiğini görüyoruz. Saat 17.15 dolaylarında 10.800 puanın altına kadar sarktı. Bu noktadan gelen tepki alımıyla öncesi 10.800'ün ve ardından da 10.850 puanın üzerine atarak gün ve hafta kapanışı yaptı. Günlük bazdaki düşüşü %0.19 oldu. Aksen hisse ise BIST 100'den günlük bazda pozitif ayrıştı diyebiliriz. Aksa Enerji payları Cuma gününü %1,02'lik artışla 43 lira 46 kuruştan kapattı. Aksen'in istatistiki verileriyle başlayalım ve ardından diğer detaylara geçelim. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 42 lira 82 kuruş oldu. En yüksek düzey 43 lira 72 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalaması 43 lira 28 kuruş seviyesindeydi ve bunun da üzerinde gün kapanışı yapmayı başardı hisse ağırlıklı fiyat ortalamasının. Hacmine baktığımızda 3 milyon 866 bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da TL karşılığı 167 milyon lira olarak gerçekleşti. İstatistiki verileri bu şekildeydi hissenin. Temettü ile ilgili bir soru sorulmuş, ona cevap verelim. Bedelsiz yapabilir mi, ona bir cevap verelim. Onunla ilgili bir soru gelmiş. Şimdi hisse temettü ödeyecek mi? Evet, ödedi. 2023 yılında elde ettiği net dönem karından dolayı 2024 yılı Haziran ayı başında hisse şirket temettü ödemesini gerçekleştirdi. Lot başına brüt 1 lira 30 kuruş, nette de 1 lira 17 kuruş temettü ödemesi yaptı bu sene için Aksen. Başka temettü yapacak mı? Temettü ödemesi bu sene için büyük ihtimalle yapmayacak. Artık bu sene elde edeceği kar doğrultusunda 2025 yılında paydaşlarına ödeme yapabilir. Bilindiği üzere 1 lira 17 kuruş net temettü olduğu için 10 lotu olan 11 lira 75 kuruş, 100 lotu olan 117 lira ve 1000 lotu olan da 1175 lira civarında net temettü almış olduğu Aksen paylarının ortakları. Bundan da bahsettikten sonra gelelim bedelsiz yapar mı diye bir soru yöneltilmiş. Ancak potansiyel noktasında bunu değerlendirebiliriz. Zira bedelsiz yapıp yapmayacağı şirketin yönetiminin kendi kararı.
Görüldüğü üzere şirketin öz kaynakları halihazırda 39 milyar lira seviyesinde 2024'ün ilk çeyreği itibariyle. Henüz ikinci çeyrek verileri gelmedi biz 2024'ün Temmuz'unda olmamıza rağmen. Bu doğrultuda düşünecek olursak 39 milyarlık öz kaynağı olduğunu görüyoruz. Şirketin halihazırda ödenmiş sermayesi 1 milyar 226 milyon lira seviyesinde. Dolayısıyla %2500 seviyesinde bedelsiz potansiyeli görünmekte. Hatta %3000'e yakın bedelsiz potansiyeli görünmekte. Yani 30 kata kadar. Bu illa bu seviyede yapar ya da kesinlikle yapar anlamında değil. Adı üzerinde potansiyel olarak ifade ediyoruz. Kayıtlı sermaye tavanı bakımından bakarsak ise 4 milyar 750 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanı olduğunu görüyoruz. Buradan da %300 seviyesinde bedelsiz sermaye artırımı potansiyeli olduğu görünmekte. Peki şirket kayıtlı sermaye tavanının üzerine çıkarak sermaye artırımı gerçekleştiremez mi? SPK'nın mevzuatında buna yönelik bir hüküm var. Başka hisselerden de dikkatinizi çekmiştir daha önce. Şirketler bir defalığına kayıtlı sermaye tavanını aşarak ödenmiş çıkarılmış sermayesini artırabiliyorlar. Bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapabiliyorlar. Bu nedenle bu tutarla sınırlı kalmadan da kayıtlı sermaye tavanına sınırlı kalmadan da buna bağlı kalmadan da sermaye artırımı gerçekleştirebilir şirket yönetimi dilerse. Bu soruya da cevap vermiş olalım ve geçelim şirketin AKD'sine, hissenin AKD'sine 5 Temmuz 2024 Cuma günü itibariyle hisseyi kim aldı, kim sattı? 5 Temmuz Cuma gününde AKD'de alım tarafında yatırım finansmanı görüyoruz. İlk sırada 254 bin lottan fazla almış. Ak Yatırım 140 bin lota yakın, Vakıf 55 bin lot dolayında, Deniz Yatırım 35 bin lota yakın, Oyak Yatırım 20 bin lottan fazla ve diğer aracı kurumlarda 98 bin lota yakın alım yapmışlar. Satış tarafında QNB Finans'ı ilk sırada görüyoruz. 218 bin lottan fazla satmış. Gedik Yatırım 109 bin lot, 110 bin lota yakın. Yapı Kredi 92 bin lota yakın. Info 47 bin lotun biraz üzerinde ve Osmanlı Yatırım'da 45 bin lot dolayında satış gerçekleştirmişler. Diğer kaleminin burada yaklaşık 90 bin lot seviyesinde olduğunu görüyoruz. Alım tarafında da 97 bin lot düzeyinde. 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD denilebilir. Burayı yatırım finansman alım tarafını yatırım finansman ve Ak Yatırım sürklase etmiş. Satış tarafını ise QNB Finans ve Gedik Yatırım'ın sürklase ettiğini görüyoruz. Gerek ilk 5 kurum bazında ve gerekse diğerleri bazında dengeli bir AKD olduğunu söyleyebiliriz. Bir soru daha var, ona da kısaca cevap vermiş olalım. Aksa Enerji hissesi Aksen alınır mı diye bir soru sorulmuş. Şimdi hiçbir hisse için elbette al sat tut gibi ibareler kullanamayız. Ama şirketin temel rasyoları bakımından bunu değerlendirmek gerekirse gerek varlıklar bakımından, gerek hasılat bakımından ve gerekse karlılık bakımından Temeli sağlam bir şirket olduğu görünmekte. 2024 yılının ilk çeyreğinde nette 1 milyar liranın üzerinde net dönem karı yazmış. Önemli bir rakam, zira 2024'ün ilk çeyreğinde pek çok şirket maalesef zarar açıkladı. Zira Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son bir yıldır bilindiği üzere faiz artırım süreci mevcut. Bu nedenle sıkılaşma döngüsünden pek çok şirketin bilançosu olumsuz etkilendi. Aksa Enerji buna rağmen halen ciddi seviyede kar açıklamayı sürdürüyor. Temelinin sağlam bir firma olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte elbette herkesin alım, satım, tutma kararı kendisine aittir. Buna ek olarak sadece Aksen hisse için bunu söylemiyoruz. Bütün hisseler için alım satım yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye, kademeli almaya ve kademeli satmaya özen göstermek önemli. Ayrıca yedek akçe bulundurmak da bir hayli önemli. Zira borsada aklınıza gelmeyen başınıza gelebilir. Anımsanacağı üzere geçtiğimiz Maraş depreminden sonra borsa 3 gün boyunca kapatılmamıştı ve 3 gün üst üste taban yemiştik. Bu gibi ekstrem kötü örnekler dahi olabiliyor. Bu nedenle yedek akçe bulundurmak ve en kötü senaryoda dahi maliyet düşürebilmek için elinizde mevduat olması bir hayli önemli. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları ve gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.